Bir genç ona böyle sarıldı. Korumalar hemen devreye girdi. Ya bunlar öğrenci mi? Bunlar üniversitelerin içerisine sızmış teröristler. Bunlar gazeteci bilen değil. Bunlar ateist. Bunlar terörist. Bunlar çürük. Bunlar sürtük. Bir şükürsüzlük. Sayın Başkanım arabamızı değiştiremiyoruz. Bir tatminsizlik. Bir yerde çalışıyorsunuz. Nankörlük yapmayın. Bir karamsarlık hali. Siloganik şeylerle bizim konuşmalarımızı kesme. Nankörlük yapma. Aldı başını gidiyor. Daha iyi arabaya binmek. Daha yeni telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi sütlü heveslerle bizden bir şey beklemek. Patates, soğan, domates, sivri biber hepsini verdik bizden bir şey beklemek. Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Derin bir nefes alarak huzura kavuşacağımız günlere çok az kaldı. Belki çok, ağır, çok harika bir resim. Onu beğendi. Onu da beğendi. <laughs> çok pahalı bir şey değil bu. İlk sevdiğin kıza. Bu Meral teyzenin diyeceksin. Tamam. Okay. Gel gel. <laughs> gel <Geldim> buraya. Oy. <laughs>